Bismillahirrahmanirrahim. İnnemâ yetekabbalullahu minel muttakin. Allah, innema demek ancak ve ancak. Hasr kasr ifadesi diyoruz. Evet. Sadece ve sadece, yalnız ve yalnız müttakilerden kabul eder. Öğrendik ki Allah Azze ve Celle'nin ayetinden, Kur'an-ı Hakim'den Allah yalnızca müttakilerden kabul ediyor. Takva nedir? Hazreti Ali Efendimiz'e biri soruyor, takva nedir? Diyor ki, hiyel havfu minel celil. Celil olan Allah'tan korkmaktır. Şimdi tabii halk bunu çok anlamıyor. Allah'tan korkmak ne demektir?
Evet.
Yani Allah korkusu ne demek? Değil mi? Mesela çocuklara anlatsan Allah'tan korkacağız. Yani çocuk Allah, yani çocuk neyden korkamaz?
Allah'ı korkulacak bir şeymiş gibi haşa.
He.
Öyle kodlayacak.
Şimdi çocuk neyden korkar mesela, değil mi? Yani kötü şeylerden işte falan böyle gibi yani.
Canavardan, karanlıktan.
Çocuk bu yani şimdi kötü şeyler yani.
Evet, evet. Evet, evet.
Şimdi mesela bir çocuğa öğretemezsin bunu. Hatta yani dini terbiye ile yetişmemiş yaşlılara bile öğretemezsin yani.
Beli.
İnsanlar aslında söylüyorlar ama yaygın olan ifadeden dolayı belki de bir kısmı bilmiyor. Yani büyük bir kısmı belki şeyin farkında değil. Yani Allah'tan niye korkalım ki? Hatta bazı insanlar bunu söylüyor. Ben Allah'tan korkmuyorum, ben seviyorum. Kötü bir niyeti yok.
Hı hı.
Yanlış bir kelime ama kötü bir niyeti yok. Ama bilse aslında söylemeyecek. Şimdi
Allah'tan korkmak.
nedir Allah'tan korkmak? Yani dedik ya işte takva, takvanın birinci adımı.
Evet.
El havfu minel celil. Celil olan Allah'tan korku. Ne demektir? Veya sevgi ile korku arasında bir bağlantı var mıdır?
Evet.
İnsan sevdiğinin, yareninin, değil mi? Mesela hanımının, çocuğunun nesinden korkar? İnsan severse ne ister? Sevilmek ister.
Beli.
En çok sevgisini kaybetmekten korkar, değil mi?
Doğru.
İnsan Allah Azze ve Celle'nin neyinden korkar?
Sevgisini Beli.
Rızasını kaybetmekten korkar. Yani ben Allah Azze ve Celle'nin emirlerinden ve yasaklarından herhangi birini çiğner isem, onun razı olmadığı bir işi yapmam halinde rızasını kaybetmekten işte korku. Korkmak nedir? Evet. Takvadır.
Beli.
Kısa öz manası olarak emirleri yerine getirmek, nehirlerden kaçınmaktır takva.
Evet.
Veyahut da dört mezhebin, ehl-i sünnetin dört mezhebinin, Hanefi, Maliki, Şafii ve Hanbeli mezheplerinin sahih kavilleriyle amel etmektir de denilebilir. Bu işte emirlere uymak, nehirlerden kaçınmak. Allah'tan el havf minel celil. Sonra vel amelu bit tenzil. Hazreti Ali Efendimiz devam ediyor.
Evet.
Tenzil ile amel etmektir. Tenzil nedir? Allah-u Teala'nın ayetleridir. Tabi bu tenzil, Allah-u Teala'nın ayetleri, yani Allah-u Teala'nın kitabı ile amel etmek.
Yalnızca Allah-u Teala'nın kitabıyla amel etmek mi? Yani sünnet-i Resulillah'la amel etmek bunun dışında mı kalıyor? Değil. Aslında tam olarak içindedir. Nasıl içindedir? Zaten Allahu Teala bize Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine ittiba etmeyi emrediyor.
Kur'an-ı Kerim'de.
Ne buyuruyor bize? Bismillahirrahmanirrahim. وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوهُ. Burada ayete böyle yanlış bir mana veriyorlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin size getirdiklerini, atakum normalde ityan, işte gelmek ve getirmek burada manasına geliyormuş gibi ilk bakışta ama değil. Size Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in getirdiğini alın.
Evet.
Ama ayetin mukabilinde devamında وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا buyruluyor. Yasakladıklarından da kaçının. Oradaki ikinci cümlede وَمَا نَهَاكُمْ gelmesi, yasakladıklarından kelimesi atakumun emrettikleri manasına geldiğine işaret ediyor.
Evet.
Yani bunda bu mukabiliyet var.
Evet.
Yani ikinci cümlede yasakladıklarından kaçının demek, birincinin manasının emrettiklerine uyun demek olduğu anlaşılıyor.
Evet.
Arabi bir şeydir.
Getirdikleri yerine emrettikleri.
Emrettikleri, aynen. Onu söylerler çünkü mesela bazı işte sapkın taifeler, işte güzel yani yanlış itikat sahipleri getirdiklerine uyun yani.
Veli. Şu YouTube camiasında çok hocam onlardan.
Çok var onlardan, aynen öyle.
Evet. Allah hidayet etsin.
Maalesef Allah-u Teala onlara da bizlere de mağfiret etsin.
Amin, amin hocam.
Getirmiş işte Kur'an-ı Kerim'i getirmiş. Yasaklarından diyor. Tabi Arap lisanında bu kelime bu manaya geliyor.
Evet.
Yani وَمَا أَمَرَكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ, yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in size emrettiklerini alın.
Hı hı.
وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا. Mana budur. Sizi nehyettiklerinden de sakının. Evet. Allah bize emretti. Tenzil ile amel etmemiz, yani Kur'an Azimuşşan ile amel etmemiz demek. Şimdi Kur'an'da vahiy iki kısımdır. Vahiy metluv ve gayri metluv. Tilavet olunan vahiy, evet. Yani bizim açıp Mushaf-ı Şerif'ten okuduğumuz, bir de gayri metluv, yani tilavet olunmayan, Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın sünneti gibi. Tilavet yapmıyoruz ama o da vahiydir.
Kutsi hadisler gibi.
Gibi kutsi hadis de vahiydir.
Evet.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diğer hüküm bildiren hadislere de vahiydir. Neden?
Evet.
Yine Allah Teala söylüyor bize. Necm suresinin ilk ayetlerinde.
Evet.
وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَى. O Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hevasından konuşmaz.
Saddak.
İn huve illa vahyu yuha. Ancak konuştukları onun kendisine gelen vahiylerdir. Allemehu şedidul kuva. Ona Cibril aleyhisselam öğretmiştir. Hüküm bildiren her hadis vahiydir. Demek ki el amelu bit tenzil nedir? Hem Kur'an-ı Azimuşşan'la hem de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünnetiyle amel etmektir.
Evet.
Vel kanaatu bil kalil. Hazreti Ali Efendimiz devam ediyor. Ve az ile de kanaat etmektir. Yine takva, evet, celil olan Allah'tan korkmak. <clears throat> Allahu Teala'nın tenziliyle, ayetleriyle, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetiyle amel etmek, evet, ve az ile de nedir? Kanaat etmektir. Evet. Yani insanların da bilmesi gereken, her zaman hatta zinde tutması gereken, böyle her zaman böyle hafızasında, kalbinde böyle tutması gereken bir ayet-i celile var. Bismillahirrahmanirrahim. وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. Kim Allahu Teala'ya karşı takvalı olursa Allah ona bir çıkış kapısı açar.
Amenna.
Ne demek çıkış kapısı? Bütün olumsuzluklardan bütün pozitif manaya bir çıkış kapısı açar. Kime? وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهَ. Kim Allah'a karşı takvalı olursa Allah ona bir çıkış kapısı açar. Burayı kaydettik.
Evet.
Ayet-i Celle'nin devamı. İşte bizim aslında tam ihtiyacımız olan, tam bugün insanların ihtiyaç duyduğu şey. Ve yerzukhu min haythu la yahtesib, ve onu ummadığı yerden rızıklandırır.